Evet, e, önümüzdeki hafta Galatasaray'ın tamam mı devam mı diyeceği final niteliğindeki Ajax-Galatasaray maçının simülasyonunu yapıyoruz Emre ile. Evet, ilk yarı bir bir bitti. Çok zorlanıyor Galatasaray. Ama şuna bakın, on iki şut çekmiş ya. on iki şut çekmiş. Bir gol atabilmiş. Yani başarılı dribling oranı yüzde doksan beş, pas isabeti seksen dört, şut isabeti altmış yedi ama sadece bir gol var. Bakalım ikinci yarı ne olacak? Tekrar görüşeceğiz. Evet, ikinci yarının sonu, maçın son düdüğü çaldı. Galatasaray çok zorlandığı maçta Ajax'ı deplasmanda üç bir yeniyor. altmış sekizinci dakikaya kadar berabere giden maçta Icardi ve Ziyech'in golleriyle öne geçti. üç bir kazandı. Adını son on altıya yazdırıyor. Ziyech'in mükemmel golünü görüyorsunuz. Göğsünü aldı, yumuşattı. Kaleci bu golü çıkardı. Ondan hemen bir dakika sonra benzer bir pozisyonda golü attı Ziyech.
Hı.
Kaleci Rodriguez otuz sekiz tane gol kurtardı.
Ya artık geliyorum.
Tamam.
Gel.
Kestik.